Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash oynuyoruz. Tut tut tut. Ama Geometry Dash full normal yani, light değil. Parayla mı aldım? Hayır. Parayla almadım. Ben bir şey oynuyordum ya. Bu muydu? Bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar. Buydu. Evet buydu. Arkadaşlar benim de Geometry Dash'te en çok sevmediğim şey şu ya. Ölüyorsun, en baştan başlamak zorundasın. Mesela bir harita var. Haritanın en ucuna geldim var. O çok az kaldı. Bitireceğim. Pat. Öldüm, sıfırlandı. Var bir checkpoint olsun. O da yok. Tower diye bir şey var. Tower diye. Onda şey de açamıyoruz. Pratik modu da açamıyoruz. O yüzden aşırı zor. Ya! Aynı yerde ölüp ölüp duruyorum. Hadi. Ya o. Ya. Üf, çok kötüyüm. Weekly. O. Daha deminkini yapamıyorsam buna imkansız, %1 yapamam. %1'ini bile yapamam. Ama 80k like gelmiş bu haritaya. Dislike var mı hocam? Ben dislike açayım hepsine. Oha bu ne? Doktor bu ne? Ben pratik modu açacağım kral. Pratik modu açtım. Niye açtım? Bana söyler misin? Ölünce checkpoint alayım diye. Checkpoint var mı? Yok. Oo hocam onu oraya da koymazsın. Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Hadi sene kardeş. Ah, hayır. Hayır, çok az kalmıştı. Ama pratik mod olmasa var ya, aşırı sinirden ölmüştüm. Çıkmıştım ki bile. Yeter ha. Ya arkadaşlar. Bazılarınız beni sırf hesap veriyorum diye abone. Gerçekten gerçekten bazılarınız beni sırf hesap veriyorum diye abone olmuş. Çünkü hesap verirken bir anda takipçim arttı. Hesabı ben birine verdim. Pat, takipçim sıfırlardı. Ha işte sıfırlarda dediğim düşmüş işte, 37'ye düşmüş. Ne yapmamı bekliyorsun oyun orada?
Hep burada basılı mı tutuyoruz? Ya bir mod vardı. Ben o modda anlamamıştım ne yapacağımızı. Yani öyle bir simge vardı. Basılı tutuyormuşuz demek ki. Bulabilirsem yaparım. Oo, ben daha... Ne oldu lan daha demin? Düzden yapamıyorum da onu. Tersten nasıl yapacağım merak ediyorum. Hadi be. Tableti ters çevireceğim. Böylece hem adam düz olacak. Hem